Ben Yiğit. Bugün yanımda arkadaşım var.
Gördüğünüz gibi ben.
Evet, yanımda Veysel var.
Evet arkadaşlar, benim hesabıma da girebilirsiniz. Veysel Pro oyunda.
Evet.
En sonunda da Can Polat var.
Evet, onu da girebilirsiniz.
Hepsi birleşik arkadaşlar.
Evet, Veysel'in hesabında girebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunumuzda biz kas yapacağız arkadaşlar. Başlayalım. 2K'lik daha iyi.
Ben bu oyunu bilmiyordum Roblox'ta.
Ha evet, sen bilmiyordun değil mi? Evet arkadaşlar, hemen buradan kas yapmaya başlıyoruz. Kas, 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 kas. Evet, arkadaşlar burada bir şey.
Şimdi sen bunları vuracak mısın?
Evet, bunlarla bilek güreşi yapacağız. Zorba var bize. 345 önerilir diyor. O zaman 345 olalım. Oğlum arkadaşlar sizlerle konuşalım. Arkadaşlar bunun short'unu gelmesini istiyorsanız sadece 3 like istiyorum bundan. Hadi. Evet, şu an çok iyiyiz. Kas, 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 kas. Evet arkadaşlar, kas. Çok güçlüyüz biz. Şu an kaç ayla 11 mi?
Hangisini yapacağım?
Evet arkadaşlar, oyun hata vardı, hemen düzelttim. Evet arkadaşlar, videomuzda küçük bir sorun, internette küçük bir sorun vardı, düzelttim. Şimdi evet, artık daha iyi olur. Hemen kasımızı yapmaya devam.
Ama senin oyun kasıyor.
Çok iyi bak.
Biraz biraz kasıyor.
Evet, kas, kas zamanı. Evet, şu an çok kaslıyız değil mi? Bak kasıma 328.
Evet.
Benim kasımdan çok. Arkadaşlar bir şey fark ettim, burada otomatik antrenman varmış. Evet. Hadi hadi hadi. Evet, şu an arkadaşlar çok yavaş ilerliyoruz. Şunu yapalım o zaman. Belki yeni bir şey açılmıştır. Kastan ona bakalım. Yok. 350 olmamız lazım. Arkadaşlar belki şu bizi kandırıyor olabilir. Bir deneyelim bence.
Bu oyunun adı ne?
Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynamak isteyenler custom özelde oynamak isteyenler oynayabilir. Arkadaşlar bir bakalım. Ya arkadaşlar bu yüzmüş. Arkadaşlar böyle dokuna dokuna onu yenebiliyoruz. Ya arkadaşlar bakın, bizi kandırmış bildiğin. Evet, bakıyoruz. Sadece bakmak lazım. Ondan sonrası zaten çok kolay. O hallediyor.
Hadi.
Yendik yine. Orada sanki yumurta gördüm. Evet. 5 kazan. Bir pet al. Hemen. Basıyorum. Bas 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 bas. Yapabiliriz ve yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir Kas savaşı. Evet, dövüşüyoruz.
Kasım bitti.
Yok, her zaman o kalıyor bak. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Bir tane daha hemen. Evet. Şunu da yaptık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kas yapmaya devam. Ve 7 olmuş bile, geçmiş. Hemen bir kas alalım. Şuradan bir yumurta. İnşallah iyi bir şey çıkar. Köpek sıra dışı, yani en nadiri değil, en güçsüzü de değil, en güçsüzünün biraz iyisi. Evet, hemen evcil hayvan.
Yani orta.
Evet, orta diyelim ay. Arkadaşlar şunu şuradan bir alayım. Heh. Evet, hemen evcillerden bu köpeğimizi takalım. Arkadaşlar köpeğimizi aldık. Şimdi bu sanırım bize daha çok kazandırıyor. Derken şurada 100 güç. Evet, 100 gücü bir tane daha aldık. Arkadaşlar şurası 500 gücünüz olduktan sonra video bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada çok iyi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen biraz kas yapalım. Evet arkadaşlar, 500'ü geçti bile videomuz böyle. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.